Bir de bakın, anlatıyorum. Müslümanlık son buluyor. Bak yetmiş sene içerisinde bitiyor.
Evet.
Cübbeli e, doğru söylemiyor. Boş yere Müslümanlara yanlış bilgi veriyor. beş yüz yetmiş sene.
Evet.
Halbuki bakan da anlar yani dünyanın genel şekline bakın. Yani son kere İslam'ın hakim olacağı açıkça anlaşılıyor. Son kere.
Evet.
Bundan sonraki nesil götüremez. Allah alem götüremez.
İnşallah.
Yani diyor ki beş yüz yetmiş sene sonra benim C D'lerimi seyredecekler diyor Cübbeli. <laughs> Bin yıl sonra Osmanlı'nın bin yıl sonrasından bahsediyor.
İnşallah.
Ya yani akılcı bir bakışla bir baktığında bu gidişatla böyle bir sistemin olmayacağını insan göremez mi?
Çok rahat görür hocam.
Ya İslam normalde ölmüştü adeta, öldü.
Evet.
Yeniden Allah Mehdi kanadından yeniden İslam'ı diriltiyor.
Maşallah.
Maşallah.
Peygamberimiz söylüyor, ölümünden sonra yeniden diriltecek diyor.
Evet.
İnşallah.
Hepsi hemfikirdi. Faşistlerde hemfikirdi, komünistlerde, masonlarda din bitti diyorlardı. Hepsi. Bazı siyasi partilerde, bakın dünyadaki siyasi partilere. Siyasi liderlerin hepsi ittifakla İslam din bitti dediler. Osmanlı uleması tamamen geri çekildi.
Evet.
Büyük bölümü. Ve Osmanlı siyasilerine bakın, Osmanlı aydınlarına bakın. Konuşmalarına bakın. Çoğunda gizli veya açık alenen dinin bittiğini söylediklerini görürsünüz.
Evet.
Evet.
Yani fiilen de bu zaten hayata geçmişti. Ve tabii olarak din yok olacak diye düşünüyorlar. Doğal akış içerisinde din yok olacak diye düşünüyorlardı. Din birden kasırga gibi esmeye başladı.
Maşallah. Evet.
Maşallah.
Bunun tek sebebi Mehdiyettir.
Evet.
Başka bir sebebi yok. Allah onu vesile etmiştir.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Ve durdurulması da mümkün değil. Bak açıkça bak meydan okuyorum ya. <laughs> Yani açıkça söylüyorum ya.
Evet.
Durdurulamayacak diyorum.
Evet.
Bakın yetmiş sene. yedi tane on sene içerisinde bitiyor. Bunu peygamber söylüyor. Bunu Said Nursi söylüyor. Bunu Elmalı Hamdi söylüyor. Bunu bütün ehl-i sünnet alimleri söylüyor. Müslümanların özellikle aklı örtülmeye çalışılıyor şu an. Deccaliyet hipnoz yapıyor insanlara. Yani manyetik alan uygulanıyor şu an dünyada.
Evet hocam.
Bunun birçok yöntemleri var. Birçok yöntem uygulanıyor. Yani televizyondan yapılan yöntemler var, başka yöntemler var. Yani birçok karışık yöntemi var. Ee, ve büyü zaten telkinle yapılır. Bak ikna ve telkin kabiliyeti tevessü ettikçe diyor, bu o tavuğunda tevessü eder diyor. Mesela bir şey üç kere tekrar edilmesi ve büyüdür. Mesela bir insan dersin ki, çok sağlıklı bir insan, ya sen bugün çok solgunsun dersin. Birisi bir gelir, ya sen hasta mısın der bir arkadaşı. Ne oldu sana? Bir başkası der, ya sen bayağı çökmüş gördüm sen, ne oldu falan der. O adamı bitirirsin sen, büyü etkisi yapar o.
Evet hocam.
<laughs> Tabii.
<laughs> Evet.
Ya bak ikna ve telkin kabiliyeti tevessü ettikçe o tavuğunu tevessü eder diyor. Darvinizm mesela bomboş bir teoridir. Hiçbir şey yok.
Evet.
Ve akıl almaz bir yalandır. Yani rezalet tarzında bir yalandır.
Evet hocam.
Ama yani dünya tarihinde böyle bu kadar mantıksız bir yalan hiç olmamıştır.
Evet.
Ya deve iğne deliğinden geçti desem onun bile mantığı vardır ya. <laughs> Yani de, değil mi?
Evet. Evet.
Fili yuttu bir yılan, o da mı yalan falan <laughs> diyor ya.
Evet.
E, fakat bak büyüyle dünyaya bunu inandırdı deccaliyet.
Evet hocam.
İnsanlar büyü yapıldı dünyaya. İşte büyü ikna ve telkin kabiliyeti, yani bazı tekrar ve üslupla elde ediliyor o büyü. Beyne etki yapıyor ve insanlar onun etkisine kalıyor. Allah diyor insanlar zayıf yaratılmıştır diyor. İnsanlar büyüye açık yaratılıyor. Yani büyü, hipnoz ve manyetik alana açık yaratılıyorlar.
Evet.
Ancak imanı güçlü olanlar dayanabiliyorlar. Yani bunda şeytan kullanılmıştı büyünün yapılmasında. Yani Deccal şeytanı kullandı.
Evet.
Bakın bütün nur talebeleri yetmiş sene olduğunu biliyor. Ya kardeşim yetmiş sene ne demek? yedi tane on sene bitiyor dünya ve bütün nur talebeleri biliyor. Bir bakın üsluplarına. Yani hepsini tenzih ederim de bazı kısmının, bir kısmının üslubuna bir bakın.
Evet.
Yani yetmiş milyon sene yaşayacak gibi üslubu var ya. <laughs> Anormal rahatlar yani. <laughs> Üniversitede işine gücüne bakıyor. Hale gidiyor kendine balık alıyor. Gayet sakin, anormal sakin. Hayatını yaşıyor.
Evet.
Afganistan'daki haberleri internetten okuyor. Vay anasını ya diyor. Neler oluyormuş <laughs> falan diyor. Hiç oralı dahi değil.
Evet.
Bak Mehdiyet dünyayı kasıp kavuruyor. Çok büyük olaylar oluyor. Bediüzzaman açıkça söylüyor. Bütün dedikleri oldu. Muhatap dahi olmuyorlar.
Evet hocam.
Bak arkadaşım diyor ya, anlatıyorum diyor. Anlamıyor diyor. Çünkü büyünün etkisi altında. Hipnozun etkisi altında. Yani e, bir garip etki sistemi var. Mesela en açık aleni gerçekleri bile göremiyor. Mesela Nur talebesi adam bakıyorsun Darwinizme inanmış, materyalizmi savunuyor. Bıraksak ya, yıkacaklardı ortalığı.
Evet hocam.
Yani o kadar sistemle hazırlanmışlar ki, yani o kadar çok bilim adamını, Müslüman bilim adamını arkalarına almışlar ki, yani mümkün değil Darwinizmin zafer kazanmaması öyle bir sistemde. Acayip hazırlık yapmışlar. Ben bu kadar hazırlıklı olduklarını bilmiyordum. Bizim çıkışımız tamamen şok oldu. Hiç tahmin etmedikleri bir şeydi.
Maşallah hocam.
Maşallah.
Ama çok geç kaldılar. Yani tedbir almak açısından çok geç kaldılar. Nokta dergisinde bir yazar söylüyordu. Bana karşı önlem alınması konusunda. Atı alan da Üsküdar'ı geçmişti diyor. <laughs>
<laughs> Maşallah hocam.
Ya çok geç kalındı diyor.
Eyvallah.
Artık yapacak bir şey yok diyor.
Eyvallah.
Mesela bak Türkiye içinde e, Darwinistler toplandılar. Ne yapabiliriz diyor Türkiye hakkında konuştular. Yapacak hiçbir şey yok diyor. Bitmiş Türkiye diyor.
Evet. Kimseyi ikna edemiyorum, motive edemiyorum diyor.
Ve kaynak olarak da tek kişiyi gösteriyor suçlu olarak. O da benim.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah.
İftihar ederim. İftihar ederim.
Fransa'da öyle hocam. Bir gece operasyonuyla söylemiştiniz.
Evet.
Maşallah.
Evet.